Mobildinci YouTube kanalından herkese merhabalar kıymetli öğrencilerim. 2024-2025 eğitim öğretim yılımızın birinci dönem ikinci yazılı sınavlarımızın başlamasına az bir zamanımız kaldı. Önceki sınavlarınızda olduğu gibi bu sınavlarınıza yönelik de örnek sorular hazırladık. Şimdi sizler de hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hazırlamış olduğumuz bu örnek soruları çözmeye başlayalım. İlk sorumuzda topluma karşı sorumluluklarımız nelerdir? Bunları maddeler halinde yazmanızı istedik. Başlayalım. Arkadaşlar, topluma karşı öncelikle söz ve davranışlarımızda doğru olmamız konusunda sorumluyuz. Yine yardımlaşma ve dayanışma içinde olmak zorundayız. Büyüklerimizi saymak, küçüklerimizi sevmek durumundayız. İyiliği tavsiye ederken kötülüklerden de sakındırma konusunda yine sorumluyuz. Komşularımız ve akrabalarımızı da gözetmek durumundayız. Arkadaşlar bakın, kısaca İslam'da ben anlayışı yoktur bakın. Biz anlayışı vardır. Bundan dolayı da İslam'da arkadaşlar bakın, Müslümanların topluma karşı bu ve benzeri sorumlulukları vardır. İkinci sorumuzda toplumsal sorumluluklarımız insanlarla ilişkilerimizi nasıl etkiler? Bunu kısaca yorumlamanızı istedik. Başlayalım. Arkadaşlar, toplumsal sorumluluk insanlarla ilişkilerimizi tabii ki olumlu yönde etkiler. Çünkü insan sosyal bir varlıktır. Bundan dolayı da arkadaşlar bakın, diğer insanlarla bir arada yaşama ihtiyacı hisseder. Yani toplumsal birliktelik insan için bir ihtiyaçtır. İşte bu durumun getirmiş olduğu bazı sorumlulukları vardır. İşte bu toplumsal sorumlulukla insan ilişkilerini düzenleyip kolaylaştırır. Yani kısaca söz ve davranışlarında doğru olan, İnsanlara karşı iyilik yapan, yardım eden ve komşuluk ilişkilerine dikkat eden birisinin arkadaşlar insanlarla ilişkisi doğal olarak tabii ki daha iyi olacaktır. Bundan dolayı da bu toplumsal sorumluluklarımız insan ilişkilerimizi olumlu yönde etkiler. Üçüncü sorumuzda sıla-i rahim kavramını kısaca açıklamanızı istedik. Başlayalım. Arkadaşlar, sıla bağ ve ilişki anlamlarına gelir. Rahim ise soy birliği ve akrabalık bağını ifade eder. Sıla-i rahim ise akrabalık bağını ve ilişkileri anlamına gelir. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz sıla-i rahimle alakalı. Sıla-i rahim birbirini ziyaret etmeyi, birbirine danışmayı, hata ve kusurlarımız konusunda birbirimize bağışlamayı, ihtiyaç halinde yardım etmeyi, iyi ve kötü günümüzde bir arada olmayı gerektirir arkadaşlar. Bakın sıla-i rahim bunu gerektiriyor. Zaten bundan dolayı da İslamiyet sıla-i rahime önem vermiştir. Dinimize göre temizlik türlerini yazarak maddi temizliği kısaca açıklamanızı istedik dördüncü sorumuzda ve başlayalım. Arkadaşlar, temizlik maddi, hükmü ve manevi temizlik olmak üzere üçe ayrılır. Bunlardan maddi temizlik ise bedenin, kıyafetlerin, ibadet edilen yerlerin ve yaşadığımız çevrenin görünür kirlerden, bakın burası önemli, görünür kirlerden temizlenmesine maddi temizlik denir. Beşinci sorumuzda ise Allah'ın güzel isimlerinden olan El-Aziz ve Er-Rahman isimlerini kısaca açıklamanızı istedik. Başlayalım.
Arkadaşlar Allah'ın El-Aziz ismi güç, kuvvet ve şeref sahibi anlamına gelir. Yani emir ve iradesine kainatta bulunan hiçbir varlığın karşı koymasının mümkün olmadığı varlık anlamına gelir. Bakın Allah'ın El-Aziz ismi. Er-Rahman ismi ise bütün varlıklara merhamet eden, her türlü nimeti sürekli veren anlamına gelir. Bakın Allah'ın Er-Rahman ismi. Arkadaşlar bildiğimiz gibi Besmele'de geçen Er-Rahman ve Er-Rahim isimleri vardır Allah'ın. Er-Rahman, Allah'ın bu dünyada bütün varlıklarına ayrım gözetmeksizin göstermiş olduğu rahmet ve merhametini ifade eder. Er-Rahim ise Allah'ın ahirette sadece müminlere karşı, bakın müminlere karşı göstereceği rahmet ve merhametini ifade eder. Altıncı sorumuzda salih amel kavramını kısaca açıklamanızı istedik. Başlayalım. Salih amel, Yüce Allah'ın rızasını kazandıracak her türlü iyi, güzel, yararlı iş ve davranışların tamamına salih amel diyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuzda Esma-i Hüsna kavramını kısaca açıklayarak 3 tane örnek vermenizi istedik. Başlayalım. Arkadaşlar Esma-i Hüsna Allah'ın güzel isimleri anlamına gelen bir kavramdır ve bu şekilde kullanılan bir tabirdir. Esma-i Hüsna'ya örnek verecek olursak El-Aziz, Er-Rahman, Es-Selam gibi biz bu üçünü örnek verebiliriz. Bakın bunlar kitabımızda geçtiği için biz bunları seçtik ama bunun gibi arkadaşlar Allah'ın bildiğimiz gibi 99 tane esması vardır. Yani güzel isimleri vardı. El-Aziz, güç ve şeref sahibi, her şeye galip gelen anlamına gelir. Er-Rahman, bütün canlılara merhamet eden, her türlü nimeti sürekli veren anlamına gelir. Es-Selam ise her türlü eksiklikten ve kusurdan uzak olan, kullarına güvenlik veren anlamına gelir arkadaşlar. Bakın. 8. sorumuzda aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım. Birinci boşluğumuzda Yüce Allah'ın güzel isimlerinden biri olan Er-Rahman, bütün canlılara merhamet eden, her türlü nimeti sürekli veren anlamına gelir. Yani Allah'ın Er-Rahman ismi bütün canlılara merhamet eden, her türlü nimeti sürekli veren anlamına gelir. İkinci boşluğumuzda ise Hz. Peygamber döneminde erak denen bir ağacın dallarından elde edilen ve ağız temizliği için kullanılan dal parçasına misvak denir.
Üçüncüsünde ise dinimize göre pis olan şeylere necaset denir. Dördüncü boşluğumuzda Allah'ın Celle Celaluhu yapılmasını istediği salih ameller iyi, faydalı ve hayırlı olan her şeydir. Yani Allah'ın yapmamızı istediği iyi, faydalı ve hayırlı olan şeylere salih amel denir. Beşincisinde ise Esselam her türlü eksiklikten ve kusurdan uzak olan, kullarına güvenlik veren anlamındaki Allah'ın güzel isimlerinden bir tanesidir. Dokuzuncu sorumuzda aslan yattığı yerden belli olur atasözünden hareketle okulumuzu temiz tutmak için neler yapabiliriz? Bunları yazmanızı istedik. Başlayalım. Kıymetli öğrencilerim, bu atasözü ile, yani aslan yattığı yerden belli olur atasözü ile bir yerin temizliği ve düzeni ile orada yaşayanların kalitesini gösteren bir ifadedir. Bakın bu atasözü. Bizler de vaktimizin büyük çoğunluğunu geçirdiğimiz okulumuzu temiz tutmak, hem sağlıklı bir ortam sağlamak hem de okulumuzun değerini artırmak adına bakın bu bizim için vazgeçilmez bir görevdir. Bakın okulumuzu temiz tutmak bizim için vazgeçilmez bir görevdir. Buradan hareketle bizlerin yapacağı bazı sorumluluklar vardır. Bunlar: öğretmen ve öğrenciler kişisel temizliğine dikkat etmelidir. Her sınıfta ve koridorda yeterli sayıda çöp kutusu bulundurulmalı. Okullarda geri dönüşüm kutuları yine bulundurulmalıdır. Ders aralarında bakın, burası önemli. Ders aralarında sınıflarımızı havalandırmalıyız. Yine okulumuzdaki temizlik görevlileri düzenli bir şekilde okulun temizliğini yapmalıdır. Kıymetli öğrencilerim, okulumuzu temiz tutarak hem sağlıklı bir çevre oluştururuz, hem de eğitim ortamımızı daha verimli hale getirmiş oluruz. İşte bundan dolayı bakın bu konuda üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirerek temiz bir okul için çaba göstermeliyiz. 10. sorumuzda İslam'ın temizliğe vermiş olduğu önemi ayet ve hadislerle kısaca açıklamanızı istedik. Başlayalım.
Arkadaşlar dinimiz insanların madden ve manen temiz olmalarını ister. Bu nedenle İslam'da beden, çevre ve elbise temizliğinin yanında nefsin günahlardan uzak durmasını da temizliğin bir parçası olarak görür bakın. Ve bu temizliğe manevi temizlik der. Yüce Allah Müslümanların temiz olmalarını emretmiş ve istemiştir. Ayrıca temizlik bazı ibadetler için şarttır arkadaşlar. Mesela namaz kılmadan önce abdest almamız gibi. Kur'an-ı Kerim'de Allah temiz olanları sever buyrularak Müslümanların Yüce Allah'ın sevgisini kazanmak için temiz olmaları gerektiği yine vurgulanmıştır bakın Kur'an-ı Kerim'de. Yine Peygamber Efendimiz de bir hadis-i şerifinde temizlik imanın yarısıdır ifadesiyle temizlik ile iman arasındaki ilişkiye dikkat çekerek temizliğin önemine vurgu yapmıştır arkadaşlar. 11. sorumuzda aşağıdaki bulmacayı uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım. Soldan sağa birincisine bakalım arkadaşlar. Temizlik de aynı anlama gelen bir kelimedir. Nedir bakın temizlik aynı anlama gelen bu kelime? Taharettir. Üçüncüye bakalım soldan sağa. Kalbin kötülüklerden arındırılmasını içeren temizlik çeşidi nedir arkadaşlar? Manevi temizlik. Bildiğimiz gibi bakın temizlikler üçe ayrılıyordu. Maddi temizlik, manevi temizlik ve hükmü temizliktir arkadaşlar. Kalbin günahlardan arındırılarak yapılan temizliğe manevi temizlik denir. Dördüncüsünde ise günahlardan, hatalardan dolayı pişman olup af dilemek anlamına gelir. Bakın dördüncüsünde ise bu yani nedir? Tövbe. Beşincisinde diş temizliği için kullanılan dal parçası Peygamber Efendimiz zamanında da kullanılmıştır. Bakın bu misvaktır arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru ise kir ve pisliklerden arınmak anlamına gelir. Yani temizliktir. İkincisinde abdestsizlik haline ne denir arkadaşlar? Hades denir.
12. sorumuzda aşağıda verilen bazı davranışlar var. Bu davranışları maddi temizlik, hükmü temizlik ve manevi temizlik olarak sınıflandırmanızı istedik. Başlayalım. Maddi temizlik olanları ayıralım arkadaşlar. Diş fırçalamak, bakın. Diş fırçalamak maddi temizliktir. Tırnak kesmek maddi temizliktir. Yemeklerden önce elleri yıkamak maddi temizliğe örnektir. Hükmü temizlik ise arkadaşlar abdest almak, gusül abdesti almak ve teyemmüm abdesti almak da bakın hükmü temizliğe örnektir. Manevi temizlik ise arkadaşlar merhametli ve adaletli olmak, salih ameller yapmak, hatalarımızdan pişman olup tövbe etmek ise bakın manevi temizlik kısmına girer. Kıymetli öğrencilerim, çözmüş olduğumuz bu soruyla birlikte hazırlamış olduğumuz örnek sorularımızı bitirmiş olduk. Bu ve benzeri örnek soruların daha fazlasına ulaşmak isterseniz eğer videomuzun alt kısmında sizlerle paylaşacağım link üzerinden daha fazla örnek soruya ulaşabilirsiniz ve bu şekilde sınavlarınıza çok daha iyi hazırlanabilirsiniz diyelim ve arkadaşlar İnşallah sınavlarınızdan yüksek notlar almanız dileğiyle videomuzu burada bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.